Triumph'un sevdiğimiz motosikletlerinden Trident 660 yenilendi. Şu özelliklerine falan bir bakalım. Bu yeni rengi de çok güzel olmuş. Triumph yeni sarıyı çok güzel yaptı. Bak burada arkada da Tiger Sport 660 var. Şöyle biraz bir bakalım ne var ne yok. Üzerinde 81 beygirlik 660 cc bir blok vardı. Zaten biliyorsunuz seveni çok seviyor. Bence sesiyle, gidişiyle gayet güzeldi. Bu sınıf için fazlasıyla yeterliydi. Tabii şimdi Triumph onu boş bırakmadı. Bazı şeylerini değiştirdi. Tutunca da makine Avrupa'da ciddi satıyor. Çünkü yani bu görünümle satmamasının imkanı yok. Klasik görünümü, biraz daha retro görünümü sevenler bu motosikleti çok seviyorlar. Ben de çok beğeniyorum kendisini. Özellikle bu yeni rengi bir başka olmuş. Sarıyı dediğim gibi Triumph bir başka kullanmış. Ben çok beğendim kendilerini. Şimdi özelliklerine biraz daha bakalım. Ne yaptılar? Süspansiyonları değiştirdiler. Daha iyi bir süspansiyon koydular. Ben 2021 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, ya 21 ya 22 kendisini incelediğim zaman süspansiyonlarını pek beğenmediğimi söylemiştim. Biraz fazla daldığını, daha iyi bir süspansiyon olabileceğini söylemiştim. Şimdi o süspansiyonları güncellemişler. Bu güzel olmuş. Artı olarak tabii frenleri de çok beğenmemiştim ama yine bu frenleri kullanmaya devam etmişler. MT'de de mesela böyle yine aksiyel bir fren vardı. Çelik fren hortumları yok. Mesela Tiger Sport 800'de burada çelik fren hortumları kullanıyor ve 4 pistonlu radyal bir fren görebiliyorsun. Tabii burada ciddi bir fiyat performans baskısı var bu motor üzerinde hele ki. Çünkü bu sınıf inanılmaz bir sınıf yani. Herkesin fiyattan birbirini dövmeye çalıştığı bir sınıf. Dolayısıyla parayı biraz buralardan kırpmaya çalışmalarını anlayabiliyorum. Ama güzel olan şey artık bunda viraj ABS'si var. Yatma açısından duyarlı çekiş kontrolü var. Altı yönlü IMU geldiği için bunların hepsi artık yani rahat bir şekilde gelebiliyor. Gelenler bununla bitmedi. Şuraya bakıyorsun, bir cruise kontrol tuşu var. Yani istersen artık cruise kontrol kullanabiliyorsun. Bunun ekranını da beğeniyorum. Gayet hoş. Minimalist ama güzel gözüken bir ekranı var. Yani bunun ekran böyleyken gidip Tiger Sport'da böyle bir ekran gelmesini ben açıkçası anlayamıyorum yani. Hani bu ekranı yapanla bu ekranı yapan aynı adam abi. Ve ikisi de bu arada aynı malzemeyi kullanıyor. Yani daha güzel bir tasarımla aslında her türlü kurtarılabilirmiş ama neyse öyle bir ekran yapma kararı almışlar. Neyse buradaki işçilik detayları falan çok güzel, çok beğeniyorum. Şu Big Piston forkları kullanıyor zaten. Süspansiyonlar güncellendi söylemiştim. Tuşlar, muşlar falan her şeyin kalitesi çok güzel. Şuralardaki Triumph detayları, bunları severiz. Bunlar güzel. Sele konforu güzel. Bak burada çok daha az boşluk var. Ha, yine fuar kapanıyor. Şimdi konuşacaklar. Arka disk bu şekilde Michelin Road 5'te geliyor. Yine hemen buraya bakıyorsun. Süspansiyonda, arka süspansiyonda bu şekilde ve güzel bir yan. Quick Shifter'da standart olarak geliyor. Bunlar güzel, hoş donanımlar, sevdiğimiz donanımlar. Hele ki böyle bir naked motosiklette iyice sevdiğimiz bir donanım haline geliyor. Böyle biraz hızlı hızlı anlatıyorum ama bu motor güzel ya. Ben seviyorum. Bakayım selektör çalışacak mı? Yok. Demo modunu almışlar motoru. Şöyle bir denedim ama tuşlar falan güzel. Şöyle. En azından sinyali yakabildik. Sinyaller de bu şekilde çalışıyor. LED. O da güzel abi. Benim sevdiğim motor bu ya. Bak bence çok güzel. Ha şimdi bu da gazlıyor nispeten ama Bir MT7 gibi böyle tekerci motoru değil. Biraz daha farklı bir tarza hitap ediyor. Ama bence bu yeni renk çok güzel. Tabii ki birçok rengi var ama bu renk bence bu kasanın en güzel rengi diyebiliriz. Ben kendisini seviyorum. Güzel bir motor. İyi ki var diyebileceğim bir motor. Çünkü böyle farklı tarzlara insanların ihtiyacı var. Yeni Trident 660 için siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Aşağıda çok güzel bir tartışma ortamı dönüyor. Çok değerli güzel bir ortam var orada. İyi ki varsınız. Sağ olun. Teşekkür ediyorum hepinize. Artı olarak da bize destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Merak ettiklerinizi aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.